Merhaba arkadaşlar, Duyguların Şifresine hoş geldiniz. Bugün erkeklerin ilişkilerde en sık yaptığı ve farkında olmadan kadınları kendilerinden uzaklaştıran üç büyük hatadan bahsedeceğiz. Belki bu hataları sen de yaptın, belki çevrende görüyorsun. Ama emin ol, farkına vardığında hepsini düzeltmek mümkün. Hadi başlayalım. İlk hata, gereğinden fazla ilgi göstermek. Bir erkek sevdiğinde çok ilgi gösterebilir. Ama işte burada ince bir çizgi var. Kadın erkekten değer görmek ister ama fazlası boğar. Sürekli mesaj atmak, sürekli plan yapmak, seviyor musun, benden hoşlanıyor musun diye sorgulamak. Bunlar kadında bu adamın kendi hayatı yok mu hissi yaratır. Kadın, güçlü ve kendi ayakları üzerinde erkekten hoşlanır. Bu yüzden erkek fazla ilgi gösterdiğinde, farkında olmadan kendi değerini düşürür. Çözüm ne? Kendi hayatını da yaşa. İlgi göster ama ihtiyaçlı görünme. Kadına değil, hayatına yatırım yap. Kadın seni orada daha çekici bulur. İkinci hata, çerçeveyi kaybetmek. Çerçeve dediğimiz şey erkeğin kendi değerleri, kendi sınırlarıdır. Kadın bazen test eder, bazen sinirini yansıtır, bazen de ilgini ölçmek için seni zorlar. Erkek burada ya sinirlenip patlar ya da tamamen yumuşayıp kendi çizgisini bırakır. İşte en büyük hata bu. Kadın erkeği sınadığında aslında şunu görmek ister. Bu adam güçlü mü? Sınırlarını koruyabiliyor mu? Çerçevesini kaybeden erkek güven vermez. Çözüm: sakin ol. Gerektiğinde net ol. Ne istediğini bil. Kadına hayır diyebilmek aslında ona güven vermektir. Çünkü kadın bilir ki bu adamın kendine ait bir omurgası var. Üçüncü hata, kendi hayatını ihmal etmek. Bazı erkekler ilişkiye girdikten sonra hobilerini, arkadaşlarını, hedeflerini bırakır. Tüm odağı kadına kayar. Başta kadın bundan hoşlanıyor gibi görünebilir. Ama uzun vadede bu erkeği sıradanlaştırır. Kadın, kendi hayatına sahip çıkan erkeğe hayranlık duyar. Bir erkek sporunu yapmalı, işine odaklanmalı, hedefleri olmalı. Kadın, güçlü bir hayatın içinde yer almak ister. Sadece kendi etrafında dönen bir erkeğe saygı duymaz. Çözüm: kadın hayatının bir parçası olmalı, tamamı değil. Sen kendi hayatını ne kadar güçlü yaşarsan, kadın da yanında o kadar değerli hisseder. Özetle erkeklerin yaptığı en büyük üç hata: fazla ilgi göstermek, çerçevesini kaybetmek ve kendi hayatını ihmal etmek. Bu hataları fark ettiğinde ilişkinde çok şey değişir. Unutma, kadınlar aslında güçlü, kendine güvenen ve hayatına sahip çıkan erkek ister. Sen de bu adımları uygularsan, ilişkin çok daha sağlıklı ve dengeli olur. Sen bu hatalardan hangisini yaptın ya da çevrende en çok hangisini gördün? Yorumlara yazmayı unutma. Videoyu beğendiysen abone olmayı ve paylaşmayı da unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.